Durduk yere birden saldırmasının arkasında ne var acaba, çok merak ettik, sorduk kendisine. İşte şey dedi, ben sizi işte Suriyeli zannettim dedi. Ben Foad Gilani, Keşmirliyim. Azad Keşmir olarak bilinen, Pakistan'a bağlı olan Keşmir'den geliyorum. Bursa Uludağ Üniversitesi'nde Uluslararası İlişkiler bölümünden daha iki gün önce mezun oldum. Keşmir üç parçadan oluşmaktadır. Birincisi Pakistan'a bağlı olan benim geldiğim Keşmir, yani Azad Keşmir olarak biliniyor. Bir diğeri ise Hindistan'ın işgal ettiği bölge, yani Jammu ve Keşmir olarak biliniyor. Bir diğer bölge ise Çin'in kontrolü altındaki Keşmir oluyor. Fakat orada pek çok yaşam olmadığı için pek çok insan orayı bilmez.
Peki Türkçeyi ilk kez ne zaman duyduğunu hatırlıyor musun?
Türkçeyi ilk kez, tabii herkes Türk Hava Yolları'nda öğrenir. Türkçe ilk duyduğumda belki yani çok zor olacağını zannetmemiştim. Çünkü İstanbul Türkçesi daha çok pürüzsüz ve daha çok kulağa hoş geliyor. Fakat tabii bölgeyi biraz değiştirince telaffuz belki daha değişebilir. Kulağa biraz daha, tabii İstanbul Türkçesine daha çok alışık olduğumuz için bazen farklı gele, gelebiliyor. Mesela Kayseri aksanı olsun, şivesi olsun, yani diğer şiveler değişebiliyor tabii.
Peki Türkçe öğrenmek zor mu?
Türkçe öğrenmek kolay ve zor arasında bir şey. <laughs> Yani anlama konusunda gayet iyi anlıyordum ilk başlarında, fakat konuşması zordu. Orhan Veli Kanık'ın Anlatamıyorum şiirinde bilmezdim şarkıların bu kadar güzel, kelimelerin ise kifayetsiz olduğunu. Bunu tabii ilk başlarda ezberlediğimizde hoca bize zorla ezberletiyordu ki Türkçeyi çabuk bir şekilde öğrenebilelim. Biz o vakit anlamını bilmeden ezberlediğimiz için kifayetsiz yerine kıyafetsiz e, okuyormuşuz. Öyle de oldu birçok kez. Türkçe öğrenirken karşılaştığım biraz komik bir durum oldu, öyle söyleyeyim.
Kendi dilinden dolayı karıştırdığın kelimeler oldu mu?
Evet, oluyor. Ee, yani bazen kelime olarak aynı olabiliyor ama anlamı farklı bir yerde kullanılabiliyor. Öyle söyleyeyim. Bizdeki mesela hala kelimesi burada amca, pardon, annenin kardeşi oluyor değil mi?
Yok, babanın kardeşi.
Babanın kardeşi. Bizde tam tersi işte.
Seni zorlayan bir kelime var mı?
Beni zorlayan bir kelime vardı ta ki bir sene öncesine kadar. Onu da işte yarım saat boyunca çalıştım. Muvaffakiyetsizleştirici, leştiri veremeyebileceklerimizdenmişsinizcesini. Doğru mu söyledim? <laughs> Geçen yıl şöyle ben bir Türkçe üzerine tabii şey yapıyordum, çalışıyordum biraz. İçerik üretmeye başlamıştım. Tabii orada bu kelimeyi ezberlemiştim.
Türk insanında farklı gördüğün ne var?
Türk insanların tabii misafirperverliği daha farklıdır, daha güzeldir. Ve özellikle Ramazan ayında o havayı yakalamak, Ramazan sofrasındaki o manevi iklimi evet çok güzel oluyor. Tabii bizim ülkemizde de vardır fakat buranınki biraz daha farklı oluyor. Türklerin daha çok misafirperverliğini seviyorum. Yardımseverliği, misafirperverliği.
Hiç unutamadığın bir şey var mı Türkiye'de?
Tabii iki, iki hafta önce zaman zaman Türkiye'de uluslararası öğrenci buluşmaları oluyor. Ben Bursa'dayken uluslararası öğrenci buluşmasında Pakistan standında duruyordum. Or- oradan gelen işte misafirlere, insanlara Pakistan'ı anlatıyorum. Oradan geçen bir anne geçti. Tabii kendi beş altı yaşındaki çocuğuyla birlikte. Standımızın önünden geçerken böyle bayrağımızı görünce hemen çocuğuna böyle anlatmaya çalıştı. Bak çocuğum bak işte bu bizim bayrağımızın yeşil ve beyaz rengi dedi. Gerçekten çok farklı bir farklı bir andı benim için. Çünkü orada tekrardan bu iki ülkenin işte ne kadar kadim bir dostluğunun işte varlığını gösteriyordu o an benim için.
Başına gelen en kötü şey ne Türkiye'de?
İki yıl önce biz İstanbul'da Edirne Kapı'da arkadaşlarımızla birlikte yürüyorduk. İşte birden bir otuz otuz beş yaşları arasında bir insan işte birden bıçaklı saldırıda bulunmaya çalıştı. Öyle bir teşebbüste bulundu. Tabii biz hemen ilk önce kendimizi kurtardık. Ondan sonra bayağı peşimizde kovaladı. Derken onun işte şeyini ilk önce biz polise gidip şikayet ettik. İşte ondan sonra işte kamera kayıtlarından bir şekilde o adamı bulduk. Sonrasında adam bize işte gelip özür diledi. Fakat kendisini sorduk neden acaba böyle durduk yere bize saldırıda bu teşebbüste bulunmaya çalıştı. Çok merak ettik çünkü yani herhangi bir e, sıkıntılı bir e, şey de yapmıyoruz. E, normal e, yürüyoruz.
Durduk yere birden saldırmasının arkasında ne var acaba, çok merak ettik, sorduk kendisine. İşte şey dedi, ben sizi işte Suriyeli zannettim dedi. Yani çok şaşırdım, yani şey dedik, yani biz işte kim olursak olalım, yani uyru vatandaşlığı fark etmez. Hani bir insana böyle durduk yere böyle bir şekilde saldırı yapılmaz ona dedik. Ve o şekilde tabii ondan sonra kendisini hiç bilmiyorum nerede olduğunu. Öyle bir biraz trajikomik bir anımız var. Türkiye'de en çok rahatsız eden şey son dönemlerde belki de e, yabancı karşıtlığı e, daha çok işte e, rahatsız ediyor. Yani ben bir öğrenci olarak da Bursa yasal yolla gelmiş olmama rağmen maalesef işte bazen e, bu tür söylemlerle karşılaşıyor olmam e, bazen rahatsız ediyor. Tabii halkın böyle bir tepki vermesini de e, anlıyorum. Bunun arkasında yatan sebepleri de anlıyorum. Fakat bu rahatsız ediyor bazen.
Peki karşılaştığın en garip sorular ne?
E, Tabii Keşmir'i, yani Keşmir'i söylediğim vakit hemen e, bilmeyebiliyor buranın insanı. E, işte hani Keşmir'le ilgili bir şey anlatmaya çalıştığımda e, bazen çok farklı farklı sorular sorulabiliyor veya işte bazen de işte e, internet üzerinde işte bir ülke hakkında yazılmış e, bazı işte sahte sahte gelenekler oluyor mesela. İşte orada böyle yapılıyor, şöyle yapılıyor. Halbuki sen o ülkeye gittiğinizde aynısıyla karşılaşmayabiliyorsunuz. O tür şey, o tür sorularla da ilgili karşılaşabiliyorsunuz bazen.
Senin ülkende Türkiye nasıl biliniyor?
Ülkemde Türkiye gerçekten çok farklı bir anlam taşıyor. Sadece halk bazında değil, düşünürlerimiz de olsun Türkiye'ye karşı çok sevgi beslemişler. Dolayısıyla Türkiye'ye, Türklere çok saygımız var ki eğer oraya gittiyseniz veya gitme fırsatınız olursa bunun gerçek anlamda da ne kadar daha çok insanların size karşı beslediği sevgiyi orada görebilirsiniz.
Üniversiten bitti. Bundan sonraki planın ne?
Üniversitemi bitirdikten sonra ülkeme geri gideceğim. Tabii burada bu sekiz yıl boyunca biriktirdiğim tecrübelerimi oradaki insanlara da aktaracağım ve her iki ülke arasında bir köprü oluşturmaya çalışacağız. Ya bu kadim dostluğumuzu daha da derinleştirmeye çalışacağız. Türkiye deyince aklıma farklı anılarımı, güzel anılarımı biriktirdiğim, bir sürü arkadaş edindiğim ikinci ülkem olarak geçecek.